Bilgilendirici kanalı takipçilerinin yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik LC Waikiki'ye. Evet, güzel bir elbisemiz var. Çok renkli, çok desenli, önü komple, evet, ayak ucuna kadar komple önden düğmeli. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, elbisemizin kol ağzı lastikli ve bol desenli, bol renkli güzel bir elbise modeli. Elbisemizin peşin fiyatı 900, taksiti fiyatı 999 lira. Ve bir başka elbise modelimiz. Elbisemiz bele kadar düğmeli. Şöyle önden bele kadar düğmeli, ayak ucuna kadar gelen bir elbise. Evet, iki parçadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi beli büzgülü ve uzun kollu olup kol ağzı lastikli. Sade renkten hoşlananlar için oldukça rahat bir elbise. Elbisemizin peşin fiyatı 1000, taksiti fiyatı 1110. Evet, aynı model, farklı renk, pek çok rengi mevcut bu elbisemizin. Evet, ayak ucuna kadar gelip önden bele kadar düğmeli, belden büzgülü, kol ağzı lastikli. Az önceki elbisenin aynısı, rengi farklı. Daha da pek çok renkleri de mevcut. Evet, elbisemizin peşin fiyatı 1000, taksiti fiyatı 1110. Evet, artık yaza doğru ilerliyoruz. Kısa kollu elbiselerde çıktı. Boydan komple dize kadar gelen güzel bir elbise. Komple tek parça bir elbise. Evet, yakası gördüğünüz gibi düğmeli, 4 düğme, 5 düğme ile kapatılmış yakası. Kollar kısa.
Evet, bu elbisemizin peşin fiyatı 600, taksiti fiyatı 666 lira. Ve yine bir başka kısa kollu elbisemiz komple boydan dize kadar gelen güzel bir elbise modelimiz. Bu elbisemizin yanlarında yırtmaçları mevcut. Evet, geniş geniş rahat rahat giyilebilecek kısa kollu bir elbise modeli. Kollarının ağzı bir parmak genişliğinde katlanmış, yakası düğmeli arkadaşlar. Sade renk sevenler için son derece ideal ve rahat bir elbise modeli. Evet, bu elbisemizin peşin fiyatı 700, taksiti fiyatı 777 lira. Evet, bol papatya desenli, çiçek desenli güzel bir elbise modeli, ayak ucuna kadar gelen farbalı bir elbise modelimiz. Bu da kısa kollu elbiselerden gördüğünüz gibi, evet, kısa kollu V yaka, yakası V yaka modeli şu şekilde çiçek desenli güzel bir elbise modelimiz. Evet, elbisemizin peşin fiyatı 700, taksiti fiyatı 777 lira. Evet, yeşil ve beyazın uyumunu görüyoruz. Bol desenli güzel bir tunik arkadaşlar. Tuniğimizin önü komple düğmeli. Şöyle komple düğmeli. Yakası mevcut, evet. Ve kol ağzı lastikli. Tuniğimizin peşin fiyatı 600, taksiti fiyatı 666 lira. Evet, bol yaprak desenli güzel bir tuniğimiz var karşımızda. Önü komple düğmeli. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, yakalı. Uzun kollu. Evet, kemeri var. Evet, uzun kollu, kol ağzı tek düğmeli arkadaşlar. Güzel bir tunik modelimiz.
Tuniğimizin peşin fiyatı 600, taksiti fiyatı 666 lira. Evet, sadelikten hoşlananlar için tamamıyla sade güzel bir tunik modelimiz. Evet, bu tuniğimizin yanlarında minik yırtmaçları mevcut. Arka tarafı önden 3-4 parmak daha uzun ve ön tarafı komple düğmeli, yakalı. Evet, uzun kollu olup kol ağzı tek düğmelidir. Evet, tuniğimizin peşin fiyatı 700, taksiti fiyatı 777. Evet, güzel şık bir eteğimiz mevcut arkadaşlar. Diz altına kadar gelen güzel bir etek, pileli, bol pileli ve beli lastikli. Eteğimiz indirimde. İndirimli peşin fiyatı 700, indirimli taksi fiyatı 777 lira. Ve yine güzel bir etek modelimiz arkadaşlar. Diz altı ya da ayak ucuna kadar gelmekte. Evet, şöyle her iki yanda ikişer tane pilesi mevcut. Evet, yanlarda cepleri mevcut. Ön tarafta fermuar mevcut arkadaşlar. Fermuarlı ve tek düğmeli. Eteğimiz sade renk. Oldukça güzel, rahat bir etek modeli. Eteğimizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 888 lira. Ve yaz kış hiç modası geçmeyen kot.
Tüm reyonları iade lütfen.
Kot olmazsa olmazlarımızdan. Evet, paçası geniş kesim ve gördüğünüz gibi taşlı. Belli noktalara kadar böyle taşlarla süslü, fermuarlı ve metal düğmeli. Evet, cepleri de mevcut. Son derece şık bir görüntüye sahip olan bu kotumuzun, evet, bu kotumuzun beli arkadan komple lastikli. Arkada da iki tane cep mevcut. Evet, beli de lastikli dediğim gibi. Evet, kotumuzun peşin fiyatı 900, taksiti fiyatı 999 lira.
Evet, yazı tiril tiril geçirebileceğimiz güzel pantolonlar da mevcut. Paçaları klasik kesim ve beden oldukça geniş, rahat. Cepleri mevcut. Beli lastikli ve bağcıklı.
Yapı Kredi World'le yapacağınız 1250 TL ve üzeri alışverişlerinize 250 TL, 2500 TL da sizi bekliyor. Keyifli alışverişler dileriz.
Pantolonumuzun peşin fiyatı 600, taksite fiyatı 666 lira. Evet, beyazı sevenler için son derece ideal, güzel bir gömleğimiz mevcut arkadaşlar. Gömleğimiz yanlardan yırtmaçlı, minik yırtmaçları mevcut. Yakası şöyle küpür dantelli, düğmelerin her iki tarafında da şöyle bir şerit küpür dantel gitmiş. Gömleğimizin yakası komple düğmeli. Kolları uzun. Evet. Kol ağzı şu şekilde tek düğmeli. Ve omuzlarda da birer şerit küpür dantel mevcut. Ve gömleğimiz beyazı sevenler için son derece ideal. Ve gömleğimizin peşin fiyatı 550, taksiti fiyatı 611. Ve bir başka gömleğimiz çizgili, mavi beyaz çizgili, yakası komple düğmeli. Evet, yakası fırfırlı arkadaşlar bu gömleğimizin. Koluna bakıyoruz. Kolu tek düğmeyle kapatılmış. Dize kadar, dirseğe kadar gelen bir kol boyu mevcut. Ve yakasında şöyle çiçekler işli arkadaşlar. Çiçeklerin etrafında pullar mevcut. Böyle yakinen çekeyim, görün istiyorum. Her iki tarafında da böyle çiçekler işlenmiş, pullarla süslenmiş. Evet, gömleğimizin peşin fiyatı 650, taksi fiyatı 722 lira. Evet, yine sade, başka hiçbir rengi olmayan, hiçbir baskı deseni olmayan güzel bir bluzumuz mevcut. Kırmızı renkli. Evet, yakası bağcıklı ve yakasında minik bir penceresi mevcut. Uzun kollu, kol ağzı lastikli ve omuz tarafında her iki tarafta da evet büzgü mevcut.
Evet, bluzumuzun peşin fiyatı 450, taksiti fiyatı 500.